Herkese merhaba. Daha önce bir videomda bahsetmiştim. Odadan odaya internet kablosu çekmeden kablolu hat nasıl çalıştırılır, bilgisayarımıza Ethernet kablosu nasıl bağlarız veya başka bir cihazımıza nasıl kablolu olarak interneti taşırız şeklinde bir videom vardı. Çok bir beğeni geldi. Çok bunun üzerinden sorular geldi. Sorulardan bir tanesi, en önemlilerden biri de bu oyunlarda ping sorunu yapıyor mu veya hız problemleri yaşatır mı bize? Bu cihazı kullanırsak internet hızımızda düşme olur mu? Bugün bunun testlerini yapacağız. Cihazımız bu. Daha önce de zaten videomda bahsetmiştim. İzlemek isteyenler ona bakabilirler. Ayrıntıları daha net bir şekilde onu da anlatıyorum. Buradaki amacımız şu. Modemden gelen LAN kablosunu bunun girişine takıyoruz. Bunu modemin olduğu yerdeki elektrik prizini diğer cihazda iki parça olduğu için diğer cihazda bilgisayarda kullanacaksak bilgisayarın olduğu yerdeki elektrik prizine takıyoruz. Altındaki çıkışından da bilgisayarın kablolu olarak Ethernet girişine bağlıyoruz. Bu elektrik hattı üzerinden bizim internet sinyalimizi taşır ve bizim kullanmamızı sağlar. Kısaca bunu bir daha özetlemiş olayım. Şimdi yapacağımız işlem şu. Bilgisayar üzerinden öncelikle bir hız testi yapacağız. Ping süremize bakacağız ve herhangi bir değişiklik var mı yok mu? Oyun açtıktan sonra bir de onu göreceğiz ve oyun üzerinden de bir ping süremize bakacağız. Bunun bize ne gibi bir etkisi olacak? Öncelikle bilgisayar üzerinden bir hız testi yapalım. Videomuza başlayalım. Öncelikle bilgisayarımızda bir program açık değilken, yani oyun açık değilken bir hız testi yapıp speed test uygulaması üzerinden bir bakalım şu anki internet hızımız ne? Onu bir görelim. Ping süremize bakalım. Bu yaptığımız hız testi speed test serverlar üzerinden yaptığımız için onun üzerinden göreceğiz. Pingimiz 6 çıktı. Hızımız 22.94 olarak ölçtü. Kullandığımız hatta 24 megabit VDSL sınırsız bir tarife. Evet, şu anda da upload'ımızı ölçüyoruz. 22.98 download'ımız çıktı. 6 megabit'te upload'ımız var. 5.74 çıktı. Şimdi bir oyun açalım. Mesela Valorant oyunu, bunun üzerinden de talep geldi. Valorant oyununu açalım. Onun üzerinden bakalım ping süremiz nedir? Bir de onu görmüş olalım. Sonra da cihazımızı takıp onun üzerinden testimizi yapalım.
Evet, oyunumuza başladık. Direkt yerimizden bir kontrol edelim. Öncelikle bir ping süremize bir bakalım. Şu anda görmüş olduğunuz ping süresi 13 milisaniye olarak geçiyor. Biraz oynayalım. Bir de o şekilde bakalım. Bu oyuna ne kadar yetenekli olmuş olduğumu görmüş olursunuz. Büyük ihtimal ilk karşılaştığım düşman da beni vuracaktır. Benim bilgisayarımda oyun olmadığı için ve oyunlar zaten çok da fazla desteklemeyeceği için yeğenin bilgisayarına geldim. Onun üzerinde kullanıyoruz. Bir bakalım, bir tane düşman gelse de bir görsek diye geziyoruz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet, vurulduk. Hemen bir görelim tekrar. 14 milisaniye, 13 milisaniye ile pingimiz geçmiş durumda. Şimdi oyunu kapatacağım. Hatta oyun açık kalsın. Cihazlarımızı takalım. Adaptörlerimizi yerleştireyim. Ondan sonra bir de bunlar üzerinden bir testimizi yapalım. Homeplug cihazımı, powerline adaptörümü taktım. Şimdi oyun da açık. Öncelikle bir hız testi yapalım. Siz de bunu bir görün. Hız testi üzerinden ne sonuç çıkacak hep beraber izleyelim. Şu an sesleri duyuyordursunuz. Oyun şu anda açık. Hız testini yapıyorum. Ping 6. İnternet hızım da şu anda 22. Yani hiçbir değişiklik olmadı. Daha önceki videomda da söylediğim gibi eğer tesisatınız iyiyse bunda çok da fazla bir değişiklik olmayacaktır. Şu anda hiçbir değişiklik olmadı. 22.70 olarak çıktı. Upload'ımızı ölçelim. 5.70 civarlarında çıkacak upload'da. Hız testimizden çıkalım. Tekrar oyun bize attı galiba. Oyuna tekrar girelim. Şu anda kablolu hattı söküp taktığımız için ping süremizi göstermiyor bizde ve oyunda atıldığımız için. Yeni oyun başladığı anda bizim tekrar ping süremizi göstermiş olacak. Biraz bekleyelim. Şimdi o çıkacak. Bu bir örnektir. Her oyunda aynı sonucu göstermeyebilir. Her tesisat aynı sonucu gösterebilmek ama göstermeyebilir de bu bir fikir olsun şeklinde o yüzden bu videoyu çektik.
Evet, şu anda tekrar oyun başladı ve 14 milisaniye ping süremiz olarak gözüktü. Diğer videoda da aşağı yukarı aynı sonuçları almıştık. Tabi bu internet hızınıza göre veya yerinize göre, kullanacağınız cihaza, bilgisayara göre bu değişiklik gösterebilir. Başka bir internet hızında da test ettim ben bunu. Onun videosunu çekemedim. 50 megabit hızda da aşağı yukarı aynı sonuçları aldım. Değişiklik göstermedi. Evet, yine vurulduk gördüğünüz gibi. Demek ki biz iyi oynayamıyoruz. Geç kalan testimizi de yaptık. Sorunlarınız varsa yorumlar kısmında sorularınızı yazabilirsiniz. Kanala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bütün sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.